Evet, bir arkadaşımız sormuş, Norveç gibi ülkelerde bulunan bir yıllık yüksek lisans programları için ne düşünüyorsunuz? Örneğin Oslo Üniversitesi bir yıllık yüksek lisans veri bilimi programı gibi diye sormuşlar. Şimdi zannediyorum bir yirmi beş yıl falan oldu. doksanların sonu, doksan dokuz veya iki binlerin başı olabilir. Bologna süreci diye bir süreç başladı. Avrupa Birliği ve Avrupa Birliği'ne aday ülkeler arasında böyle bir standartlaştırmaya gidildi. Genelde Anglo-Sakson diyebileceğimiz, ada Avrupası diyebileceğimiz İngiliz ve tabii ki Amerikan diğer sistemlerin yaklaşımı bu yüksek lisans artı lisansı üç dört yılda bitirmek üzerine kuruluyor. Batı Avrupa'sında ise iş daha uzundu. Yani dört artı iki, altı yıllık, hatta beş artı iki, yedi yıllık eğitimler vardı. Bunları bir standarda götürmeye çalıştılar. Günün sonunda beş yılda, yani dört artı bir veya üç artı iki şeklinde dört yıl lisans ve bir yıl yüksek lisans veya üç yıl lisans, iki yıl yüksek lisans şeklinde toplam beş yılda bu L M D diye geçiyor. Lisans, master, doktoranın kısaltılmışı programı standartlaştırdı. Süreler standartlaştı. Her ülkenin farklı standartları vardı. Bunları bir standarda oturtmaya çalıştılar. Bu süreçte dört yıllık eğitim yapan, daha teknik ve daha üniversite, akademiye yönelik eğitim veren üniversiteler yüksek lisansını bir yıla, işte biraz daha diyelim ki sektöre yönelik, endüstriye yönelik, uygulamaya yönelik eğitim veren lisans programları ise üç yılda bitirilen lisans programları ise yüksek lisansı iki yılda o aradaki farkı kapatıp ondan sonra, çünkü doktoraya devam edecek bu arkadaşlar beşinci yılın sonunda programlara geçtiler. Bu dönüşümle birlikte bir yıllık program çıktı. Çok sayıda çıktı. Türkiye'de buna benzer bir önlem olarak şunu yaptı. dört yıl lisans programı, onu değiştirmedi. Bunu standart, biliyorsunuz Türkiye'de merkezi olarak işliyor işler. Standardın olmasının iyi yanı da vardır, kötü yanları da vardır. Türkiye standardını bozmadı. dört yıllık tuttu lisans programlarını, yüksek lisans programlarını da iki yıllık tuttu ama bir yıllık postgraduate şeklinde böyle tezsiz yüksek lisans programları çıkmaya başladı. Bu programların amacı, evet siz yüksek lisans mı almak istiyorsunuz, beş yılda mı almak istiyorsunuz? İşte beş yılda yüksek lisans programınız var. on iki aylık programlar bunlar. Genelde işte dersleri tamamlıyorsunuz ve sonrasında bir proje bazılarında var, bazılarında proje de yok. Tamamen ders üzerinden giden ama özünde sizin bir ders alabildiğiniz ve dersle birlikte aslında dört yıllık eğitiminizin üstüne bir yıl daha koyarak toplamda beş yılda yüksek lisans mezunu olabildiğiniz programlar. Şimdi bu programların tabii şekillenmesi de başladı zaman içinde. Yani bu evrimsel sürecini düşünün. Bunlar böyle bir günde hepsini yapalım denilen şeyler değil. yirmi beş yıl geçmiş bakın üstünden. İçinde değişiklikler oluyor. Bazı yüksek lisans programlarını da ders artı sektör uygulamaları şeklinde de getirdiler. Avrupa'da bu uygulamaları da görebilirsiniz. Yani Avrupa'da evet sadece ders alınan programlar var. Ders artı proje olan programlar var. Derse paralel sektör uygulamaları ve derse pro-, paralel proje olan uygulamaları da görebilirsiniz. Hatta bunu bizdeki standart böyle eğitim programı gibi yapmadılar bazı üniversitelerde. üç dört döneme böldüler. Bizde bir dönem olan şeyi de iki döneme, üç döneme bölen programlar da ortaya çıktı. Bunlar zaman içinde değişecek de daha fazla da değişir ama günün sonunda akademide seçim yaparken her zaman söylediğim üzere akademik kadroya bakın, kimlerden eğitim alacağınıza bakın, çıktılarına bakın, derslere bakın. Bunlara göre bir karşılaştırma yapın. Yoksa bir programın yılına, saatine, gününe bakmak biraz daha arkada kalmalı. Esas önemli olan şey o program size ne kazandırıyor ve diğer alternatiflerinize göre o programda kimlerle muhatap olacaksınız, hocalarınız kimler olacak, ne kazanacaksınız. Bunlar çok daha kritik olacaktır.